Aziz seyirciler, bir tarih aynasında yine birlikteyiz. Yine sorularınız var, yine hazırladığımız cevaplar. Bunlara şöyle bir hızla göz atalım. Hatice Vargelen isimli seyircimiz şöyle bir soru yöneltmiş. Tarih okumanın faydası nedir? Niçin okuruz tarih? Niçin tarih kitaplarını, tarihte geçmiş olayları merak ederiz? Şimdi tarih okumanın evet pratikte hemen günlük hayatımızda uygulayacağımız bir faydası olmayabilir. Ama tarihe bakmak, geçmişte olmuş bitmiş hadiseleri okumak bize iki şey kazandırır. Birincisi, geçmişte yapılan olumsuz işlerin, başarısızlıkların, hezimetlerin, bir kısım fiyaskoların tekrarlanmaması için, bugün onların tekerrür etmemesi için tedbirler alırız. İkincisi de geçmişteki başarılardan yararlanarak günümüzde onları nasıl yeniden gerçekleştirebiliriz diye düşünürüz. Çünkü bir kere başarılan niçin bir kere daha başarılamasın sorusu anlamlıdır. Şöyle düşünelim. Geçmişiyle irtibatı kesilen bir insan tasavvur edelim. Hatta geçenlerde gazetelerde böyle bir kazadan bahsettiler, bir travmadan bahsettiler. Son beş yılını unutan bir kazazede vardı. Bu şahıs son beş yılını hiç hatırlamıyordu. O dönemde tanıştığı insanlar, o dönemde olup biten olayların hiçbirisi hafızasında kalmamıştı. Ve bu insan çok garip bir duruma düşmüş. Eski tanıdıkları var ama son dönemde olan olaylar, tanışıklıklar, e, telefon numaraları, insanlar, yollar hepsi silinmiş. Ve bu insan gerçekten de e, müthiş bir şok e, yaşıyormuş. Aynı şekilde geçmişleri unutturulmuş, geçmişleri e, paramparça edilmiş, hafızası tahrip edilmiş toplumlar da benzer travmalar yaşarlar, benzer e, krizlerden geçerler. Dolayısıyla biz geçmişle bugün ve gelecek arasında sağlıklı bir zaman zinciri oluşturmak, zaman manzumesi oluşturmak durumundayız. Böyle toplumlar ancak ayakta kalabilir, zamanın akışına karşı direnebilir ve bir medeniyet vücuda getirebilirler. Aksi halde hep bugünü yaşayan, hep bugünden ibaret bir hayatları olan insanlar, toplumlar uzun ömürlü olamazlar. Ve sürekli hatalar tekrarlanır ve o hatalardan ders almadığı için bir süre sonra o toplum Toplum olma vasfını da kaybedip başka kültürlerin, başka medeniyetlerin eline düşerler. Onun için tarih okumak bugün ayakta kalmak ve geleceğe sağlam bir şekilde yürümek için şarttır, önemlidir ve bunun için de bütün dünyada en önemli kimlik verici ders olarak tarih üzerinde durulur. Bir milletin tarihi o milletin bugünüdür ve geleceğidir.